Merhaba, ben Misaki.
Merhaba Misaki, ben Robert. Seni tanımak isterim.
Tanıştığıma çok memnun oldum Robert. Ben Japonya'nın Hiroşima kentinde yaşıyorum. Yaşadığım şehir dünya tarihinde nükleer saldırıya maruz kalan ilk şehirdir. Bu kötü olay ülkemizde kalıcı etkiler bıraktı. Savaşların olmadığı bir dünyada yaşamalıyız. Robert, ayrıca ben Ikebana ile ilgileniyorum. Sana da bu sanatı öğretmek isterim. Sen de bana kendini tanıtır mısın?
Misaki, ülkende yaşanan olay için çok üzüldüm. Dünyayı güzelleştirmek için çok güzel bir sanat ilgileniyorsun. Bunu senden öğrenmek isterim. Ben de sana kendimi tanıtayım. İngiltere'de yaşıyorum ve çok eğlenceli biriyim. Çok iyi futbol oynarım. Yakında turnuvalarımız olacak. Beni izlemeni çok isterim.